İyi günler.
İyi günler.
Türkiye'nin yönetimi ve yerel seçimler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir cumhuriyetçi, bir vatansever, bir milliyetçi, bir Atatürkçü olarak şu an çok huzurluyum. Endişelerim vardı, seçimi kazandık. Endişelerim bitti. Halkta uyanış var. Bundan çok memnunum.
Bir cumhuriyetçi, bir vatansever, bir milliyetçi, bir Atatürkçü olduğunuzu söylediniz. Peki o zaman kimliğimizden İslam ibaresini kaldıranlar Türk bayrağını da kaldırdılar. Bir cumhuriyetçi, bir vatansever, bir Atatürkçü milliyetçi olarak siz ne düşünüyorsunuz? Bunu biliyor muydunuz? Konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimliğimizde Türk bayrağı var ki.
Çıkarıp bakar mısınız?
Tabii hemen bakalım. Burada ay yıldız var, bayrağımız yok. Bunu bilmiyordum.
Bununla alakalı evet, kimliğimizden Türk bayrağını kaldırdılar. Bu iktidar döneminde İslam'ı ve milliyetçiliği temsil ediyormuş gibi görünenler kimliğimizden dinimiz İslam ibaresiyle Cumhuriyet'in timsali Türk bayrağını kaldırdılar.